Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Startup Company oyununda nasıl sınırsız para, işte yetenek vesaire alabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunun hani oyunun bildiğiniz gibi kendi içerisinde bir mod menüsü var. Oradan yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Ben bayağı bir araştırdım. Hani İngilizce veya daha doğrusu globalde bile bir tek video bile bulamadım. Modlar da aynı şekilde hani bildiğiniz gibi en popüler mod sitelerinden biri Nexus Mod ve Nexus Mod'da bile yoktu. VMod, Cheat Engine vesaire bunların hiçbiri işe yaramıyordu. Ondan sonra biraz daha araştırdım ve eski olan birkaç mod şeyine rastladım. Hani böyle ya şöyle göstereyim ben size. İki tane moda rastladım. İşte bunlardan biri şu şekilde. Tabii eğer açılırsa şöyle. S-Game Chat Menu. Diğeri de Chat Menu Plus. Şimdi biz burada S-Game'i kullanacağız. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl kuracağız? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle oyunun kısa yoluna sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyeceksiniz. Resource klasörüne geleceksiniz. App. Ondan sonra Mods diye bir klasör var. Şimdi burada ben S-Game'i kullanacağım. Siz isterseniz Chat menüyü de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Şimdi buradan hemen şöyle modları göreceksiniz zaten. Burada böyle varsayılan olarak böyle gelecek. Sonra şunu biz açacağız ve yeniden başlatıp tıklayacağız. Sonrasında bu aşağıda gördüğünüz gibi S-Game menü var. Buradan Chat bir kısmında ekleme ve Chat iki kısmında da kaldırma işlemlerini yapabiliyorsunuz. Mesela tüm parayı kaldır diyorsunuz. Veyahut işte şöyle mesela buna tıklayıp bir de Enter'a bastığınız zaman elinizi üzerinde bıraktığınız zaman şöyle yavaş yavaş götürüyor. Gördüğünüz gibi işlem bu kadar basit. Modların ikisini de Discord sunucumuza gelip abone sattıktan sonra verilen yetkiyle hani abone yetkisini vereceğiz biz size. Ondan sonra gelip yazılımlar, hileler ve modlar kısmında şuradan alabilirsiniz. Hangisinin arayüzünü beğenirseniz, hangisi sizin daha hoşunuza giderse onu alıp indirirsiniz. Videomuz buraya kadar. Eğer videomuz işinize yararsa videoya like atıp kanalımıza abone olarak siz de destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.